Sivas Belediyesi'nin en son yapması gereken işi ilk önce yaparak eski sanayi bölgesindeki yıkıma esnafların sıkça kullandığı tuvaletlerden başlaması bölge esnafı tarafından büyük tepki topladı. Sanayi esnafı Belediye Başkanı Doğan Ürgübe öyle bir soru iletti ki bakalım Ürgüp bu soru karşısında nasıl bir cevap verecek? Nereye, Nereye sıçacaklar ya?" "Vallahi ne babundur? Vallahi ne babundur da ne diyeceğim? Vallahi ne babu ne de gidip belediyeye bunun ne yap diyeceğiz. Vallahi ne babundur. Hadi böyle diyeceğiz de ne diyeceğiz?" İşçi şurada Ne yapacağım? Bizanssızlık ne diyeceğim? İnsafsızlık ne diyeceğim? Müşteri geliyorum Git, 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 git belediyenin namı mi tuvalet mi yap diyeceğiz? Artık böyle diyeceğiz. Müşteri bize sorduğu zaman, <laughs> var mı diye, var mı diye, var mı diye. Kardeş, belediye başkanımız yıktı da. <laughs> belediyenin önünü kullanıyoruz <laughs> biz diyeceğiz? Nereye, Nereye diyecekler? Navabu navabu nırda, navabu navabu nırda. Ne diyeceğim? Navabu navabu nırda. Git belediyenin namı mi yap diyeceğiz? Navabu navabu nırda. Artık böyle diyeceğiz. Nereye ya? Nereye ya? Nereye, ya? Nereye, ya? Nereye, ya? Nereye ya? Kendisi sıcacık suyla tuvaletinde güzelce her şeyini yapıyor. Biz ettik, biz de çekiyoruz. Su olmazsa burada biz nasıl temiz olacağız? Biz ettik, çekiyor. Yıkacaksan en son yık burayı. Biz yıktık. Bize çekiyor. Bu Su olmazsa burada biz nasıl temiz olacağız? Biz yıktık. Bize çekiyor. Yıkacaksan en son yık burayı. Nereye, Nereye sıçacaklar, sıçacaklar ya? Lavabo, lavabo nerede? Lavabo, lavabo Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo nerede? Git belediye bunu ne yap diyeceğiz? Lavabo, lavabo nerede? Artık böyle diyeceğiz Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo nerede? Lavabo, lavabo Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Lavabo, lavabo Ne diyeceğim? Nereye